Buradayız. Bizden önceki dönemde tanışılıp e, imza atılmış ama Türkiye'deki imza atılmamıştı. Onu tamamlıyoruz. Macaristan'dan Kardeş Şehir Mako Eyaleti Başkanı, e, Avrupa Birliği Fon Yönetim Başkanı, Belediye Başkanımız, e, Belediye Başkan Yardımcımız, Finans Fon Yönetimi Başkanı Avrupa Birliği, Ziraat Odası Başkanı, aynı zamanda bizim de Ziraat Odası Başkanımız var burada. Ee, çarşambadan beri bizim misafirimiz öncelikle Nazilli Ticaret Odası'nın misafiri konuğu oldular iki gün süreyle Nazilli bölgesindeki işletmeleri, fabrikaları, oradaki yerleri gezdirdiler.
Ziraat Odası.
Dünden beri de Ziraat, bizim Sultanhisar Ziraat Odası'nın misafiri olarak yine aynı şekilde e, işletmeleri, fabrikaları, işte çilek bahçelerini gezdiriyoruz. Buradaki kardeş şehir olmasındaki amacımız e, ticari, sosyal ve kültürel faaliyetleri geliştirmek için. İnşallah e, stand da açacaklar burada. E, sonrasında biz de onlara Macaristan'da Mako'da misafir olacağız. Ben Atça'mıza ve Mako'ya hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
In Mako and Mako Varoş.
Három éve kezdődött el Atça és Makó város kapcsolata, és most egy következő állomáshoz értünk.
In three years, lots of things changed in uh, Atça and in Mako Varoş too.
Ez alatt a három év alatt nagyon sok dolog változott Makó és Atça város életében. A vezetők vendégei lehettek Szultánhiszár gazdasági szövetkezetének.
And Mustafa Başkan believe that this agreement will help two nations uh, uh, cultural and economic cooperation.
És azt gondolja polgármester. Ezt követi várhatóan számos együttműködés, úgy kulturális, mint gazdasági együttműködés.
Köszönjük, hogy az eddigi ö, ö, török vendégszeretetet, amiről hallottuk, ezt ez még inkább ö, ö, látszik a
Okay, uh, thank you very much for your hospitality. Uh, we heard something, many, we heard many new good news about the Turkish hospitality, but really we enjoyed it so much in last days.
Evet, bu güzel misafirperverliğiniz için öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Biz buraya ilk defa geliyoruz ama gelmeden önce Türklerin misafirperverliği ilgili çok şeyler duyduk ama duyduğumuz doğruymuş.
A mezőgazdasági termelés mellett egy újabb kitörési pont lehet a turizmus.
Uh, uh, near the agriculture products, uh, you have a new point on in your life, maybe the tourist, tourism. <laughs>
Yani sizin bölgenizde e, tarımın yanında, ürünlerin yanında da yeni bir iş alanınız. İnşallah turizm başlıyor. Başlayacak inşallah. Okay.
Az eddigi baráti civil kapcsolatok mellett azt gondolom, hogy most mind a mezőgazdasági, mind a gazdasági értelemben is egy új szakaszhoz érkezett kapcsolat.
Mm-hmm. Uh, near, uh, friend, near uh, friendship, friendships uh, uh, will connect uh, a new line, a new, new road. This is the agriculture line. Maybe it will grow up.
Evet, bu bizim e, işbirliğimiz, e, bu dostluğumuz inşallah tarım alanında da diğer alanlarda da bizi ileriye götürür. İki tarafı da ileriye götürür.
És reméljük, ez előbb-utóbb kereskedelmi kapcsolat lesz, és mind a két népnek a, a javát fogja szolgálni.
And, and I hope uh, uh, not only agriculture uh, connection will be up, will be gone, uh, uh, but the logistic uh, connection will be thrown up and uh, will help the two nations connection.
Evet, sadece tarım da değil, burada yazılı olan ekonomi de değil, İnşallah taşıma alanında da, lojistik alanda da işbirliğinde devam eder iki tarafta.
Még egyszer köszönjük, hogy itt lehetünk, és azt gondoljuk, hogy reméljük, hogy mielőbb viszont látjuk Önöket.
Bir bu ileri boyutta olmasını istiyoruz. İnşallah kız alıp vermeye kadar gider.
<laughs> Okay, it, it tells that yes, it's joke maybe yes. This uh, agreement, uh, it's very good, but we will be so good friendship, and maybe we will give you girl and we will take girl and okay, <laughs> boy, boy and
Yes. Igen, a fiú, fiú-lány kapcsolat együttműködésen is dolgozom. Yes, maybe.
yeah.
Macar gelinlerimiz olabilir yani.
Yes, <laughs> we yes we can export that Hungarian uh, girl and woman
Şey değil.
Yes, yes. I support this subject.
from Mako and we can send it. It's joke of course.
Yes, of course.
Okay.
Köszönöm!
My friend.
Yes. Your friend.
Şeref!
Bayrakları vereceğim de. Şimdi veriyorum ya.